Hayırlı yayınlar hocam ve Muhsin Bey. Benim size bir sorum olacaktı. Yıllardır eşim bir işte çalışıyor ve onların verdiği evde kalıyoruz. O ev ise çok küflü, kötü ve artık ben kiraya çıkalım, dayanamıyorum diyorum. Eşim ise kira ödeyene kadar kredi, ev kredisi çekip ev almaya çalışalım diyor. Ben çok arada kalıyorum faizli olduğu için, korkuyorum başımıza bir iş gelmesinden evi böyle aldığımız için. Bizi bilgilendirirseniz çok sevinirim hocam. Ne yapmalıyız? Sizce evimiz olmadığı için kredi çekip ev almak doğru bir şey mi?
Yani e, son derece muzdar kalmadıkça bu yola müracaat etmemeli. Yani e, imkan nispetinde, imkan nispetinde bu faize bulaşmadan e, ihtiyaçlarımızı karşılama gayreti içerisinde olmalıyız. Yani bu faiz belası büyük bir bela. Her günah için Cenab-ı Hak bir ceza belirliyor da ama bu faiz için فَاَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللّٰهِ ve Resulü. Allah ve Resulünden buyurun savaşa diyor. E, o yüzden e, yok kiraya çıkabiliyorsak hala tabii o küflü evde de sağlığımızı da heder etmemeliyiz yani.
Elbette, elbette, elbette.
Yani sağlık da bir darbe aldı mı bir daha kolay kolay düzelmiyor. Ama yok kiraya gücümüz yetebiliyorsa şimdilik kira olur. Sonra Allah mülkiyetini verir. Yani illa hemen faize müracaat edelim demek doğru değildir.
Hocam olmaz diyor. Yani eşi eşi bu konuda evet.
Evet, doğru efendim.
Peki devam edelim. Bir başka video soru daha var. İzleyelim.
Selamun Aleyküm Muhsin Bey ve Necmettin Hocam, hayırlı günler.
Aleykümselam.
Ee, benim sorum son iki Ramazan'dır e, zekat vermekte zorlanıyoruz. E, borcumuz çok. E, zekat vermemiz şart mıdır? E, bu konuda yardımcı olursanız sevinirim. E, tekrar hayırlı cumalar, iyi yayınlar diliyorum.
Evet.
Efendim zekat ne zaman farz olur? Temel ihtiyaç maddelerimden, borcumdan başka nisap miktarı ki seksen virgül on sekiz gram altın veya o değerde para veya ticaret malım olursa o zaman zekat vermek bana farz olur. Ama borcum var, seksen virgül on sekiz gram altın seviyesine de ulaşan artı olarak bir şeyim yok, varlığım yok. O halde zekat mükellef değil mi?
Zekat da mükellef değil zaten. Acaba hani açıklamamış izleyicimiz de acaba şunu mu kastetti?
Evet.
Yani bir birikmişi var diyelim, bir altını var bir yerde dokunmak istemiyor. beş yüz gram altını var diyelim. Ama hani bu arada da taksitleri var, borçları var.
Evet.
Hani normalde onları düşse belki de hala zekatla mükellef olacak, nisap miktarının üstünde kalacak ama onlara dokunmuyor.
Hani borçları da ödemeye devam ediyor hocam.
Evet.
Yani zorlanacağızdan kastı bu mu acaba diye düşündüm.
Doğru, ben de aynen endişe ettim.
Açıklamamış.
Ama biz ölçüyü söyleyelim de, biz yani bir metreyi verelim, kumaşını kaç metredir diye o ölçsün.
Elbette ölçüyü söylediniz. Haklısınız.
Ölçü nedir? Temel ihtiyaçlarımdan başka, borcumdan başka, nisap miktarı nedir o?
Evet. Tamam.
seksen virgül on sekiz gram altın veya o değerde para veya ticaret malına sahip olurum.
seksen.
Üzerinden de bir yıl geçerse zekat vermem farz olur. Ama böyle değil.
O kadar. Borç var.
Borcum var. E, o halde o zekatla mükellef olmuyorum.
Kira gideri var aylık.
Tabii.
Hocam bunlar hesaplanırken diyelim ki ben şimdi e, borcum var her ay diyelim ki yirmi bin lira ödüyorum.
Tamam.
İşte kira gideri var yirmi bin lira ödüyorum.
Doğru.
Bunları aylık mı yıllık mı hesap edeceğiz? Borçtan düşerken, zekattan düşerken borçları.
E, bunlar bunları düşerken yıllık tabii.
Yıllık hesap edeceğiz.
Tabii tabii yıllık hesap ediyorum.
Evet.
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 Toplam şu kadar kira veriyorum.
Yıllık.
Toplam e, şu kadar e, bu, ama bir, bir yıl.
Evet.
Yani diyelim ki e, ev almışım, e, on yıl vadeli. Bu on yıl borcum var. O bir yıl. Bir yıllık ödeyeceğimi e, e, tamam.
Taksit tutarı evet bir yıllıktan hesap edilecek.
O onu öbür tarafı değil. Eğer hepsini girdirirsem o zaman zekatla mükellef olmayacağım.
Elbette, elbette. Peki teşekkür ediyoruz hocam. Devam edelim. Bir başka video soru var. İzleyelim, görelim.
Hayırlı cumalar olsun hocam. Burası Adana Feke Güzpınarı Köyü. Bir sorum olacaktı. Sürekli yalan söyleyen bir insana, bir komşuya ne yapmalıyız?
Hmm. Güzel.
Efendim, sevgili Peygamberimize soruluyor. Mümin korkak olur mu? Olur. Mümin cimri olur mu? Olur. Mümin yalan söyler mi? Hayır, imanla yalan bir arada olmaz. Yani e, pe- sevgili Peygamberimize e, Muhammedül Emin, herkes inanan inanmayan Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed denilen peygamberin bağlısıyız. O yüzden ama komşumuzun o hatası var. Benim, benim ne hatam var? Benim de dedikodu hatam var. Benim de hasedim var. Benim de gıybetim var. Yani bu sebeple de e, diyaloğu kesmemeliyim.
Yani yine görüşmeliyim. Mümkünse onu işte uyar, uyarabilmeliyim onu. Ve tevasav bis sabri ve tevasav bil merhame.
Ve tevesav bis. Evet.
Yani e, mümin sarp yokuşa tırmanamadı. Sarp yokuş nedir ya Resulallah? E, köleyi hürriyetine kavuşturmaktır. Yokluk gününde fakire yardım etmektir ve e, merhametle, sabırla tavsiyeleşmektir.
Amenna.
Yani şimdi komşumuzun o hatası vardır. İşte dediğim gibi benim de başka hatalarım var.
Başka hatalarımız, günahlarımız vardır.
Öyleyse öyleyse birbirimizi uyarmak durumunda olalım. Birbirimize hakkı hayırlısı ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr.
Amenna.
Hak ile, sabır ile, sebat ile, azim ile tavsiyeleşenler diyor Rabbimiz.
İnşallah. Ama buyurduğunuz o hadis-i şerifin de altını çizelim, unutmayalım. Mümin e, korkak olur mu? Olur. Mümin cimri olur mu? Olur.
Olur.
Mümin yalancı olur mu? Hayır diyor Peygamberimiz.
Olmaz, olmaz diyor. Evet.
İmanla yalan bir arada olmaz.
Ya bir arada olmaz. Olmaz.
Ölçü bu olsun.
Ölçü bu efendim.
Peki e, paylaşalım mı son şifreyi?
Evet.
Vakti zamanı geldiyse son şifreyi paylaşalım. Gelmiş. Evet sevgili izleyenler, toplamda dört hediyemiz var demiştik. E, dört Kur'an-ı Kerim hediyemizin yanında Hacı annemizin el emeği göz nuru bu seccadelerden de ilave edeceğiz. İşte son şifre ekranda. Yine Cenab-ı Hakk'ın o mübarek, o güzel isimlerinden birisi daha. En-Nafi, Ya Allah Celle Celaluhu.
Yani e, hayır ve fayda verecek şeyleri yaratan Allah. Demek ki onun yolundayım. Rabbim hayır ve fayda verecek şeylerin de yaratmasını öyle umarım, öyle bekleyebiliriz ya.
Evet, En-Nafi son şifreydi, ekrana geldi.
Evet.
Üç şifreyi de not aldıysanız sevgili izleyenler, irtibat numaralarımız var ekranda. Telefon numaramız sıfır iki yüz on iki alan koduyla üç yüz sıfır dört sıfır dört, üç yüz sıfır altı sıfır altı. Hatlarımızı düşüren, düşüren ilk dört izleyicimize inşallah hediyelerini hatıra olarak yollayacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.